Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere vitamin deposu, herkesin severek yapabileceği kolay bir çorba tarifi vereceğiz. Bulama çorbası yapacağız arkadaşlar bugün. Ispanakla ve yoğurtla yapılan bir çorba. Yapımı da oldukça basit. Gerçekten bu çorba tarifine bayılacaksınız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz ise bir kilo yoğurt, yarım kilo ıspanak, iki yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı un ve bir adet yumurtamız var. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, yoğurdumuzun içerisine bir adet yumurtamızı ve unumuzu ekledik. Bir yemek kaşığı. Şimdi ayran çırpıyor gibi şöyle kıvam alması için biraz bunu bu şekilde çırpacağız. Evet arkadaşlar, şimdi içerisine dört su bardağı suyumu ilave ediyorum. Eğer ayranınız koyu olursa biraz daha su ekleyebilirsiniz. Evet, dört su bardağı suyumu da ilave ettim. Şimdi yine çırpma işlemine devam ediyorum. İsterseniz bunu bir kasede çırpabilirsiniz ama eğer ayran çırpıcıyla çırparsanız kıvamı daha iyi olacaktır. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Dediğim gibi eğer e, koyu kalırsa yoğurdunuz biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir dakika boyunca karıştıracağım ve kıvamını hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, iki yemek kaşığı da içerisine pirincimizi yıkayıp attık. Yoğurtlu karışımımızı şimdi ocağa aldık ve bu şekilde kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi bir beş dakika boyunca daha kaynatacağız ki pirinçlerimizin yumuşaması için beş dakika boyunca daha bu şekilde kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yoğurdumuz kaynadı. İçerisine yarım kilo ıspanağımızı ilave ediyoruz. Evet, ıspanağımızı attık. Yine bir beş dakika boyunca arkadaşlar pişme süresi var. Ee, bu şekilde on dakika diyelim ya da beş ya da on dakika arasında bu şekilde pişireceğiz.
Evet arkadaşlar, kaynayan çorbamızın içerisine şimdi biz bir miktar kuru nane ilave edeceğiz. E, naneli güzel oluyor arkadaşlar. Hoş bir kokusu oluyor. Lezzeti de güzel oluyor. İsteğe bağlı. Siz isterseniz atabilirsiniz ya da atmayabilirsiniz. Ama bu şekilde denerseniz de daha lezzetli olacaktır. Ee, evet, gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Kıvamı gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde, içerisinde ıspanaklarımız da pişti. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir çorba oldu. Eğer ıspanağı da seviyorsanız sizin için güzel bir alternatif çorba olacaktır. Yine güzel yöresel bir çorba yaptık. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.